Sayın Cumhurbaşkanımız onu izlesin.
Vatandaşlar taş ocağına karşı eylem yaptı. Tarlalarında ürün yetiştiremediklerinden yakındı.
Sonra yorulmuş değil ki. Sayın yetkililerim de Ankara'da bunu akşam duyun dedi.
Yeşilyurt ilçesi Görgü Mahallesi'nde faaliyet gösteren taş ocağında dinamitle patlatma yapılacak olması nedeniyle jandarma ekiplerinin bölgedeki vatandaşları güvenli bölgeye çıkarmak istemesi gerginliğe yol açtı.
Biz müsaade etmezsek taş ocağını.
Bahçelerinde çiftçilik yaptıklarını ifade eden vatandaşlar taş ocağı nedeniyle yıllardır mağdur olduklarını ifade ederek bölgeyi terk etmeyeceklerini söylediler.
Taş ocağı sorunu maden ocağıydı. Taş ocağı açtılar. Bizi arazimizin içinden çıkarmak istiyorlar. Bize yer versinler, biz çıkar. Bağımı bahçemi toz ettiler. Bizi ya maaşa bağlasın ya bize yer versin. Biz bu arazimizi ters edek. O taş ocağı çalıştırıyormuş adam, çalıştırsın. Benim arazim burada bana pay verilmedi. Sürede taş ocağını ben kendi açtırmam. Arazilerim kurudu. Bağım bahçem toz içinde. Hayvanlarımı aşağı bahçeye saldım. Sayın yetkililerimiz kimse bunu duysun, ben hayvancılık yapmayacağım mı? Benim 50 tane çağa çoluğum var. Bunu geçimini nereden sağlayayım?
Şu an tek sorunumuz şuradaki taş ocağı. Burası şu gördüğünüz alan şöylece komple bizim tapulu arazimiz. Biz şu an içerisinde çalışma yapıyoruz. Taş ocağı arıyor, 2 gündür dinamit doldurmuş, yukarıda patlatma yapacak. Bize geliyor komutanlarımız diyor ki arazinizden çıkın, biz sizin emniyetinizi alacak.
Araziden çık.
Biz de diyoruz ki komutanım, yetkililer, siz bizim emniyetimizi alacağınıza çıkın taş ocağına söyleyin patlatma yapmasın. Bizim de zaten emniyetimizi almış olursunuz. Bizim içinde arkadaş senden taş ocağından izin alarak mı çalışacağım? İzin alarak mı çiftçilik yapacağım? İzin alarak mı üreticilik yapacağım? Ne yapacağım ben?
Bu
Taş ocağını istemiyoruz.
Biz de bu ülkenin
taş ocağına ÇED raporunu veren valilik, kaymakamlık, ilgili makamlar gelsin bizim sorunumuzu çözsün. Bizim tek isteğimiz bu. Arazimizden çıkmıyoruz. Hiç ne gerekirse yaparız. Gerekirse burada şehit oluruz malımız için.
Bağdan üzümü kestim abi, şu an komple kül buruğu. Bir misafirin önüne bunu nasıl ikram edecek? Abi toz toprak içinde biz ne yapak?
Toz toprak içinde.
Mağduruk.
mağduruk, çiftçiyik ya.
Onun için taş ocağına müsaade vermiyoruz abi.
Ebemin dedemin malı. Açtı meden ocağını, çalıştırıyordu, lafıyla gitti, taş ocağını soktu.
Taş ocağını Evet dur.
Ha kurban. Kendi malında patlatmayı,
Arazi battı diyor.
Arazimiz.
benim arazimin içinde, çoluk çocuğumun içinde patladı.
Duvalıydı.
Benim oğlum öldü, biz bir yandan ağlıyık, öçküzleri var. 20 tane dava şeyi var, danası asla bahçeye indirdim. Ha kurban.
Hayvancılık yapamıyoruz.
Ha hayvancılık yapamayayım.
Sayın
Çiftçilik yapamıyoruz.
Ha Cumhurbaşkanım elini ayağını öpeyim.
Cumhurbaşkanı duydu.
Konuşamayayım buramdan. Ha elini ayağını öpeyim yavrum ha.
Senin eline ayağını.
Ne de?
Jandarma ve köy korucuları bölgede güvenlik önlemi alırken köylülerin arazilerinde beklemesi devam ediyor.